Hayatın içinde nefsimizin sesini susturup gerçekten kim olduğumuzu anlamak istediğimiz anlar olur. Açlık, sadece bir bedensel ihtiyaç değil, ruhun da sesini duyabilmesi için bir kapıdır. İşte bu yüzden oruç, insanın hem bedenini hem de ruhunu eğiten, sabrını artıran, nefsini terbiye eden eşsiz bir ibadettir. Oruç, yalnızca yeme ve içmeden uzak durmak değildir. Aynı zamanda bir irade imtihanıdır, bir manevi yükseliş vesilesidir. Yüce Allah, orucu bizlere bir ibadet olarak farz kılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur.
Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi, sakınasınız diye oruç size de farz kılındı.
Bu ayet, orucun yalnızca İslam'a has bir ibadet olmadığını, önceki ümmetlerin de oruç tuttuğunu gösterir. Oruç, insanın iç dünyasını temizleyen, ruhunu besleyen, iradesini güçlendiren büyük bir nimettir. Açlık, nefsin arzularını kontrol altına almanın bir yoludur ve insana sabrın ne demek olduğunu öğretir. Günlük yaşamın koşuşturması içinde fark edemediğimiz pek çok nimet, oruç sayesinde daha belirgin hale gelir. Bir bardak suyun, bir lokma ekmeğin, huzur içinde yenilen bir yemeğin kıymeti, ancak oruçla tam olarak idrak edilir. Bir zamanlar, uzak bir köyde, bilgeliği ve merhametiyle tanınan yaşlı bir kadın yaşardı. Gerçek adı zamanla köylüler arasında unutulmuş, onun yerine sadece Fazilet Ana olarak anılmaya başlamıştı. Çünkü o, yıllar boyu köy halkına yalnızca sabrı, merhameti ve içsel huzuru öğretmiş, yaptığı her hareketle manevi bir yol gösterici olmuştu. Köylüler, onun her sözünden ilham almış, her tavsiyesiyle kalpleri aydınlanmıştı. Fazilet Ana adı, zamanla sadece bir unvan değil, bir yaşam biçimi haline gelmişti. Bir gün, genç bir kız Fazilet Ana'nın kapısını çaldı. Yüzü endişe ve içsel boşlukla doluydu. Kız şöyle dedi.
Fazilet Ana, ben oruç tutuyorum ama içimdeki huzursuzluk bir türlü geçmiyor. Yalnızca açlıkla susuzluk hissediyorum ve Allah'a yakınlaşmakta bir değişim hissedemiyorum. Ben neden böyleyim?
Fazilet Ana, genç kıza bakarak derin bir nefes aldı. Yavaşça şunu söyledi.
Beni iyi dinle. Oruç sadece bedeni terbiye etmek değil, kalbi de arındırmaktır. İçindeki boşluk, yalnızca bedensel açlık değil, manevi bir eksiklikten kaynaklanıyor. Allah'a yönelmediğin sürece bu boşluk geçmez. Gel, sana ne demek istediğimi göstereyim.
Fazilet Ana genç kızın elinden tuttu ve köyün küçük camisine doğru yürüdüler. Orada, halkın her zaman olduğu gibi huzur içinde ibadet ettiği, kalbini Allah'a yönelttiği bir ortam vardı. Fazilet Ana, genç kıza camide gözlerini kapatıp dua etmesini istedi ve şöyle söyledi.
Gerçek oruç, bedeni susturmakla kalmaz, kalbi de susturur. Düşüncelerini, arzularını, her şeyini ona yöneltmelisin.
Genç kız, gözlerini kapattığında içindeki huzursuzluk biraz daha derinleşti. Ama Fazilet Ana, ona nazikçe fısıldayarak ekledi.
Ruhun, bedensel açlıktan daha fazlasını arzuluyor. O, Allah'ın huzurunda bir rahatlık arıyor. Sabır, sadece yememek içmemek değil, düşüncelerine hakim olabilmektir.
O an, genç kızın kalbinde bir şeyler değişmeye başladı. Sadece açlıkla değil, ruhsal bir susuzlukla da mücadele ediyordu. Artık oruç, sadece bir bedensel sınav değil, ruhsal bir olgunlaşma sürecine dönüşmüştü. Her dua, her zikir, onu Allah'a daha da yakınlaştırıyor, içindeki boşluğu dolduruyordu. İftar vakti geldiğinde, genç kız ve Fazilet Ana birlikte yediler. Ama bu yemek, sadece bedensel bir ihtiyaç değil, manevi bir doyumdu. Gözleri dolan genç kız, şu ifadeleri kullandı.
Ben gerçek orucu şimdi anlıyorum. Allah'a yöneldiğimde içimdeki boşluk doldu. Bu sadece bir açlık değil, bir ruhsal arayıştı.
Fazilet Ana gülümsedi ve genç kıza şunları söyledi.
İşte gerçek oruç budur. Bedeni eğitmekle başlar ama ruhsal olgunlukla tamamlanır. Allah'a ne kadar yakınsan, oruç o kadar anlam kazanır. Bedenin aç kalsa da, ruhun her an ona yönelmelidir.
O günden sonra, genç kız oruçlarını sadece açlıkla değil, kalbinin her an Allah'a yönelmesiyle anlamaya başladı. Her dua, her zikrin içindeki derinliği hissetti ve oruç sadece bir bedenin sınavı değil, bir ruhun arınma yolculuğu haline geldi. Ramazan ayı, orucun en faziletli şekilde tutulduğu, rahmet ve bereketle dolu bir aydır. Kur'an-ı Kerim'de Ramazan orucu hakkında şöyle buyurulmaktadır.
O Ramazan ayı ki, insanları irşad için, hak ile batılı ayıracak olan, hidayet rehberi ve deliller halinde bulunan Kur'an onda indirildi. Onun için sizden her kim bu aya şahit olursa onda oruç tutsun.
Ramazan orucu, müminlere bağışlanma kapılarını açan, duaların kabul olduğu mübarek bir ibadettir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur.
Kim Ramazan orucunu iman ederek ve sevabını Allah'tan bekleyerek tutarsa, geçmiş günahları bağışlanır.
Bu ayda yapılan ibadetlerin sevabı kat kat artar ve Allah'ın rahmeti yeryüzüne yayılır. Müminler, bu ayda daha fazla ibadet eder, daha fazla dua eder, daha fazla iyilik yapar. Oruç sayesinde sadece bedeni değil, kalbi ve ruhu da arınır. İftar sofralarında bir araya gelen aileler, paylaşmanın ve birlikteliğin tadını çıkarır. Oruç, insana sabrı öğretir. Sabır, yalnızca zorluklara dayanmak değil, aynı zamanda nefsin isteklerine karşı koyabilmektir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur.
Oruç sabrın, sabır da imanın yarısıdır.
Sabır, Allah'a teslimiyetin en büyük göstergelerinden biridir. Oruçlu insan, gün boyunca açlık ve susuzluk hissetse de sabreder, iftar vaktini bekler. Bu süreç, insanın iradesini güçlendirir ve hayatın diğer alanlarında da güçlü bir karakter kazanmasına vesile olur. İnsanın kendini kontrol edebilmesi, günlük hayattaki sorunlarla başa çıkmasını da kolaylaştırır. Oruç tutan kişi, sabır sayesinde sinirlerine hakim olmayı, kötü sözlerden kaçınmayı ve nefsini eğitmeyi öğrenir. Oruç, sadece bedeni terbiye etmez, aynı zamanda ruhu da temizler. Nefsine hakim olan insan, kötülüklerden uzaklaşır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur.
Kim, yalanı ve onunla amel etmeyi bırakmazsa, Allah'ın onun yemesini ve içmesini bırakmasına ihtiyacı yoktur.
Bu hadis, orucun yalnızca aç kalmak olmadığını, kişinin ahlakını da güzelleştirmesi gerektiğini gösterir. Oruç, kötü alışkanlıklardan ve günahlardan arınmanın en güzel yollarından biridir. Orucun sağladığı manevi huzur, ibadetle geçirilen vakitlerin artmasıyla daha da derinleşir. Kişi, bu süreçte yalnızca aç kalmaz, aynı zamanda gönlünü temizler, ruhunu dinlendirir ve Allah'a daha yakın hisseder. Oruç, sabır ve irade eğitimi, ruhsal arınma ve manevi huzurun en güzel yoludur. Oruç tutan bir mümin, yalnızca bedeniyle değil, ruhuyla da bu ibadeti yerine getirmelidir. Allah Resulü şöyle buyurur.
Oruçlunun iki sevinci vardır. Biri, iftar ettiğinde, diğeri ise Rabbine kavuştuğunda.
İftar vaktinde duyduğumuz mutluluk, aslında sabrın ve iradenin mükafatıdır. Oruç, sadece aç kalmak değil, insanın kendini bulduğu, Allah'a yaklaştığı, nefsiyle mücadele ettiği bir arınma yolculuğudur. Allah, Ramazan oruçlarımızı kabul eylesin. Bizleri sabırlı, iradeli, merhametli ve ruhen arınmış kullarından eylesin. Selam ve dua ile.